Nigar'ın Dünyası kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle bir bebek kilodu yapacağız. Çok tatlı bir bebek kilodumuz var. Şöyle arkadan da böyle görünüyor. Bunu altına böyle kilot çorap giydirerek bebeklerimiz altına aynı renkten patik yapabiliriz. İşte bant yapabiliriz. Bu şekilde kullanılabilir. Orta kalınlıkta bir ip kullandım ama çift kat kullandık. İki tane de düğmemiz var. Şu şekilde şuradan başlıyoruz. Arkadan başlayıp örüyoruz ve önde bitiriyoruz. Çok tatlı oldu. Yenidoğan çekimlerinde kullanılabilir çünkü bayağı küçük. Yenidoğanlar için kullanılıyor genelde fotoğraflarda. Şimdi buna çift kat olarak 40 ilmek çekerek başlayalım. Evet arkadaşlar, yenidoğan kilotu için örgüden kilot yapacağız. Çok şirin. 40 ilmek attık. 4 numaralı şişimize 40 ilmek attım. Çift kat iplik kullanıyorum dediğim gibi, kalın bir ip oluyor o zaman. 40 ilmek attık. Haroşa öreceğiz. Kaç sıra öreceğimizi söylemiyorum çünkü herkesin ipi farklı. Aynı olmayabilir. Benim 4 numaralı şişe çift kat şöyle bir iplikle yaptım. 40 ilmek attık. 12 santim haroşa öreceğiz. 12 santim haroşadan sonra kesme işlemlerine başlayacağız. Bacak oyuntusu için. Oraya kadar ben 12 santim örüp geleceğim. Evet, haroşamızı ördük. 12 santim eninde haroşa ördüm. 40 ilmekle başlamıştık. 12 santim ördük. Şimdi kesmelere geleceğiz. Buradan artık kesmelere başlayacağız. Her iki taraftan kesme yapacağız ama dıştan değil iç kısımdan kesme yapacağız. Bunu nereye kadar yapacağız her iki taraftan kesme? 10 ilmek kalana kadar yapacağız. Şimdi kesmeyi de şöyle yapacağız. 4 ilmek örüyorum. 1 2 3 4. 4 ilmek örüyorum. Bir tane kesiyorum.
Bir tane kestim. Bir de bunu nerede yapacağım? Sıranın sonunda yapacağım. 40 ilmeğim vardı. Yani her satırda 2 tane kesmiş olacağız. Bu şekilde gideceğiz. 10 ilmek kalana kadar bunu yapacağız. Sıranın sonuna geldik. Bakın ne var? İşte 6 ilmeğimiz var. 4 ilmek örüp 2 tanesini kesiyorduk. O yüzden şimdi 2 tanesini keseceğim. Yine 2 taneyi kestim. Geri kalan 4 ilmeği de örüyorum. Bu şekilde bakın buralarda izler olacak. Lastik gibi böyle bu yuvarlandıkça buralarda sanki kenarında lastik varmış gibi dönecek ve bu otomatikman bacak oyuntusunu oluşturacak. Dediğim gibi bu 10 ilmek kalana kadar biz bunu tekrar edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi 40 ilmeğimiz vardı. Her iki taraftan 4'er ilmek ördükten sonra bir kes yaparak 10 ilmeğe kadar bunu kestik. Bu kesmeyi her satırda yaptık. Hem arkada hem önde. Hem önü örerken hem arkayı örerken bu şekilde kestik ve şöyle volümü verdik. Normalde şöyle olacak yani. Şöyle şu şekilde olacak. Şurası bacak yerleri bize doğru. Şimdi bu oyuntuyu yapacağız. Burada da 8 sıra öreceğiz ya da 4 dış haroşa da deniyor buna. 4 dış haroşa demek arkadaşlar 8 sıra demektir. Onu da söyleyeyim. 4 dış haroşa öreceğiz. Yani 8 sıra haroşa öreceğiz. Sonra da artık arttırmaya başlayacağız. Yine aynı şekilde 4'er ilmek ördükten sonra birer tane arttıracağız. Ama bunu artık burası kadar büyük yapmayacağız. Daha dar olacak. Ne kadar arttıracağız? 20 ilmek olana kadar. Ama bunu her satırda yapmıyoruz. Bakın burada her satırda hem düz arkayı örerken hem önü örerken ne yapmıştık? Kesme işlemi yapmıştık. Ama arttırmayı sadece ön yüzde yapıyoruz. Arka yüzde arttırma yapmıyoruz. Şimdi ilk etapta ben 4 düş haroşa öreceğim. Ardından ne demek istediğimi anlatacağım.
4 diş yani 8 sıra hiçbir şey arttırma yapmadan düpdüzgün örüyorum. Gördüğünüz gibi 4 diş ördüm. 4 diş bu arada da olduğu için 8 sıra yani ördük. Bakın şu bacak oyuntusu oluştu. Şimdi arttırmalara geçtik. Ön taraftaki arttırma o kadar hızlı olmayacak. Yavaş yavaş arttıracağız. Yani sadece ön yüzde arttıracağız. Arka yüzde normal örgümüzü, haroşamızı öreceğiz. Arttırmayı yine kenarlardan yapmıyoruz. İç kısımdan yapıyoruz arkadaşlar. Kesmede olduğu gibi 4 ilmek örüp bir başını dolayacağız. Yine aynı şekilde buradan da 4 ilmek kala bir başını dolayacağız. Yani bu satırda iki satırda bir iki arttırma yapmış olacağız. Şöyle göstereyim. 1 2 3 4 başını doluyoruz. Çok büyük bir delik oluşmasını istemiyorsanız şöyle arttırma da yapabilirsiniz. Alttan ilmek çıkarak, yani buradakinin sağımdan ve solundan ilmek çıkarak da yapabilirsiniz. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bakın burada bir tane arttırmış oldum. Bunu eldivende parmak için eldivende ilmek çıkartırken bunu kullanmıştık. Yine bir tane daha burada şunu da örüyoruz. Bakın 4 ilmek kala yine şuradan bir yerden ilmek çıkarabiliriz. Hani başına dolayarak da yapabilirsiniz ama orada mesela çok büyük delik kalıyor, sizi rahatsız ediyorsa dediğim gibi bu şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi ne oldu? 10'da 12 oldu. Arka tarafta arttırmadan normal öreceğim. Hiç arttırma yapmayacağım. Bu şekildeki arttırmayı arkadaşlar dediğim gibi buradaki 10 ilmeğimiz 20 ilmeğe çıkana kadar yapacağız. Gördüğünüz gibi 10 ilmek olana kadar arttırdım. Pardon, 20 ilmek olana kadar. Bu şekilde ayarladık. Şimdi ne yapacağız? Az bir yerimiz kaldı zaten. 10 sıra arttırmadan düz öreceğiz. 10 sıradan sonra düğme için ilik açacağız. Her iki taraftan şurada. İliği de 3 ilmek öreceğiz.
Bir başını dolayacağız, bir keseceğiz. Bu şekilde hem bu tarafta sondan da aynı şekilde ilmek deliği açacağız. Ondan sonra üstüne bir 6 sıra daha örüp bitireceğiz. Şu an yapacağım şey 10 sıra hiç arttırmadan haroşa örmek. Gördüğünüz gibi 10 sıra arttırmadan ördüm. Bacaklarımız oluştu. Şimdi şuralar düğme olacağı için ilik açmamız gerekiyor. İlik açmayı da şu şekilde yapacağız. 3 ilmek öreceğim. Ondan sonra bir başını dolayacağız ve bir keseceğiz. Böylece ilmek açmış olacağız. 1, 2, 3. Bir başını doluyorum. Bir tane kesiyorum. Bu şekilde burada büyük bir delik oldu. Buradan düğme geçecek. Daha küçük isterseniz böyle başını dolamak değil de yine ilmek çıkartarak da yapabilirsiniz. Aynı şeyi sıranın sonunda da yapacağım. Şimdi 3, 6. Gördüğünüz gibi 5 tane ilmeğim kaldı. İlk önce kesiyorum. Sonra başını doluyorum. Sonra da yine kalan 3 tane ilmeği örüyorum.
Bu şekilde gördüğünüz gibi burada ve şurada iki tane düğme için ilik açtık. Şimdi döndük öne. Döndük. Artık şöyle olacak. Şöyle koyduğumda şu daha düzgün görünsün. Düğmelerimin üstüne gelecek şekilde şöyle olacak. Biraz yukarıda olması gerekiyor. Şurası bezden dolayı dolacağı için şu şekilde olacak. Bundan sonra 3 sıra daha, pardon 3 diş yani 6 sıra daha gidip geldikten sonra keseceğiz ve bitecek. Evet, kesimimizi de yaptık. Tamamını kestik. 2 tane de düğme diktim arkadaşlar. Şu şekilde oldu. Çok tatlı bebek kilodumuz bitti. Buna daha sonra dediğim gibi patik ve başlı bant da örebilirsiniz. Yenidoğan çekimlerinde kullanılıyor genelde. Veya işte altına kilotlu çorap, üstüne güzel bir bluzle bebişimizi süsleyebiliriz. Bugünlük bizden bu kadar. Beğendiyseniz baş parmağı basmayı unutmayın. Daha sonraki videolarımı takip etmek için abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bugünlük bu kadar.